Merhabalar, ben Oğuz. Bugün Naruto evrenindeki el mühürleri hakkındaki videoyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Bir de başlamadan önce ekstra bir şey söylemek istiyorum. Yakında 30.000 abone olacağız. 30.000 abone olunca sizlere hediyeler vermek istiyorum yine. Daha önce yaptığım gibi yorumlarda en çok beğendiğim yorumu yapanlara. Hediyeler büyük bir ihtimalle minyatür anime karakterleri olacak. Ama bu yapacağım şeyin içeriğini daha belirleyemedim. Ne tür yorum yazın, neyle ilgili yorum yazın falan diye. Eğer hani bir fikriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana yardımcı olmuş olursunuz. İyi seyirler. El mühürleri ninjutsu, genjutsu ve taijutsu dışındaki diğer gizli sanatları gerçekleştirmek için kullanılıyor. Indra Otsutsuki tarafından icat edildi. İnsanlara bu tekniği uygulamak için gerekli olan çakrayı uygun şekilde çağırma ve şekillendirme konusunda yardımcı olmak için tasarlamıştı. Her teknik için ezber gerektiren farklı el mühürleri dizisi var. Teknikler çalışmak için birkaç el mührü gerektirebilirken yetenekli bir ninja aynı tekniği gerçekleştirmek için daha azını veya hatta birini kullanabilir. Bunun bir örneği etkinleştirmek için toplamda 44 el mührü gerektiren su bırakma, su ejderhası mermi tekniği. İkinci Hokage yani Tobirama Senju tekniği kullanmak için sadece bir tane el mührü kullanıyordu. Bu olay onun becerisinin bir kanıtıydı. Bir ninja rakibinin el mühürlerini okuyarak Sharingan tarafından okunduğunda neredeyse kaçınılmaz oluyor bu, uygulanacak tekniğin doğasını tahmin edebiliyor. Nadir olsa da bir shinobi'nin tek elle el mühürleri yapabilmesi mümkün. Bunu yapabilen karakterler Zabuza, Haku, Itachi, Fudo, Guren, Shinamari, Minato, Naruto, Sasuke, Kakashi, Deidara, Sai, Shizuma, Ryogi, Ao, Boruto, Inojin, Koji, Shoji ve Kawaki. Ayrıca Shinobi'lerin bir elleriyle el mühürleri yaparken diğer kişinin diğer elinin yerini kullanması da mümkün oluyor. Bunu Naruto ve Sasuke'nin sonsuz Tsukuyomi'yi ortadan kaldırmak için yaptığı şeyde gördük. Da Anko bir teknik için Orochimaru'nun elini zorla kullanmıştı. Tek elle el mühürlerinden bile daha nadir olan Shinobi'ler genellikle dövüş stilleri, hız ve hızlı refleksler etrafında döndüğü ve bu dövüş stillerini tamamlamak için el mühürleri gerektirmeyen teknik geliştirdikleri için bu geleneksel uygulamayı tamamen terk eden shinobiler. Bazı temel teknikler genellikle bağlı oldukları el mühürleriyle sona eriyorlar. Örneğin ateşi kullanmak istedikleri zaman kaplanla bitiriyorlar. Tam 12 tane temel el mührü var. Bu el mühürlerinin isimleri Çin Zodyak'taki hayvanların adlarını taşıyor. Fare, öküz, kaplan, tavşan, ejderha, yılan, at, koyun, maymun, kuş, köpek ve yaban domuzu. 12 temel el mührünün yanı sıra belirli teknikler için kullanılan benzersiz el mühürleri de var. Bu el mühürleri nadiren görülüyor ve belirli tekniklere özgü olarak kabul ediliyorlar. Elemental el mühürleri.
El mühürleri aracılığıyla teknik kullanmak için tekniğin bir parşömenle kapatılması gerekiyor. Tekniğin çakra doğasına bağlı olarak kullanıcı tekniği serbest bırakmak için 5 tek elle mühürden birini oluşturmalı. Bunlar ateş bırakma, su bırakma, rüzgar bırakma, toprak bırakma ve yıldırım bırakma. Yüzleşme mührü. Yarı kaplan, koç gibi görünen yüzleşme mührü savaşın sembolü. Shinobiler arasında evrensel bir nişanlanma işareti. Bir ninjutsu'yu etkinleştirmek için kullanılabilecek mührün yarısını temsil ediyor. Bu hareket genellikle çakrayı konsantre etmek için kullanılıyor ve birçok shinobi'nin bu mührü yaptıktan sonra basit temel tekniklerinin yanı sıra birkaç karmaşık teknikleri başlattığı görülüyor. Deidara patlayıcı kilini kullanırken bunu sıklıkla kullanıyordu. Sai bunu süper canavar taklit çizimi için kullanmıştı. Hashirama'nın ve Madara'nın birbirine bakan son vadisindeki heykellerde bu mühür görülüyor. Uzlaşma mührü. Savaşta veya teknikler için kullanılmamasına rağmen geleneksel shinobi müsabakalarında iki rakibin fikir tartışmasından sonra hala yoldaş olduğunu göstermek için kullanılır. Klon mührü. Bu mühür en yaygın olarak iki eldeki işaret ve orta parmakların çaprazlandığı temel 12 mühürden ayrı olarak gölge klonlama tekniği ve onun türevi gibi tekniklerde kullanılıyor. Bu el mührü aynı zamanda su serbest bırakma tekniğini gerçekleştirmede de kullanılıyor. Alkışlamak. Genellikle çakra çağrıldığında veya genjutsu kırıldığı gibi örneklerde kullanıcının basitçe ellerini çırptığı bir el mühründen ziyade bir tekniğin başlatılması bu. Güçlü çağırma kinjutsuları için el mühür dizisi bu hareketle sona eriyor. Jiraiya da benzer şekilde bu hareketi yapmıştı, bilge moduna girmişti. Hashirama da aynı şekilde bilge moduna girebilmek için bu el mührünü kullanıyor. Chibaku Tensei tekniği gerçekleştirmek için de kullanılıyor. On kuyruklunun da bunu yaptığı gözlemlenmişti. Çarpma yüzeyi. Çağırma tekniği gibi tekniklerde kullanılan aynı zamanda bir mühürden çok bir tekniğin başlatılması. Kullanıcı etkilenen yüzeye elini bastırıyor. Haku'nun mühürleri. Haku'nun ölümün bin uçan su iğnesi için kullanılan mühürleri temel 12 mühürden oldukça farklı ve ayrıca tek elle yapılıyorlar. Çapraz kaplan. Haku'nun orta parmakları işaret parmaklarının üzerinde çaprazlaşmış kaplana benzeyen özel bir mühürle yapılıyor. Orochimaru da bir kişiye lanetli mührünü verirken bu tekniği kullandı. Daha doğrusu bu mührü kullandı. Aynalı koyun. Temel koyun mührü yansıtılıyor bunda. Mühür Obito ve Madara tarafından kullanıldı. On kuyruklunun Jinchurikisi oldukları zaman kullanmışlardı. Jin mührü. Bu normal tekniklerde kullanılan mühürlerden bir diğeri. Ama temel 12 mühürden bir tanesi değil. Su serbest bırakma gibi tekniklerde kullanılıyor. Animede bu mühür köpek mührüne benzer bir şekilde oluşturulmuş. 5 element mührü. Orochimaru Fuinjutsu için kullanmıştı bu tekniği. Akimichi mührü. Akimichi klanı çok boyut tekniğinde önden bakıldığında kuş mührüne de benzeyen belirli mühür kullanıyor. Ama her ne kadar kuş mührüne benzese de yandan bakıldığında farklı bir mühür olduğu ortaya çıkıyor. Animede bu mührün birkaç varyasyonu var ama büyük bir ihtimalle hatalılar. Yamanaka mührü. Yamanaka klanı vücut değiştirme ya da birilerinin vücudunu kontrol etmek istedikleri zaman bu mührü kullanıyorlar.
İkiz yılanlar karşılıklı ölüm mührü. Bunda hem kullanıcıyı hem de düşmanı içeren bir el mührü var. Mangekyo Sharingan aktivasyon mührü. Muhtemelen çakrayı toplamak ve odaklamak için kullanılan başka bir mühür bu da. Kakashi tarafından Deidara ile ilk savaştığında Mangekyo Sharingan'ı seride ilk kez Kamui'yi kullanmak için etkinleştiğinde kullanıldı. Sasuke'nin yılan mührü. Sasuke Deidara ile olan savaşında kullanmıştı bu mührü. Aynı Akimichi mühründe olduğu gibi bu teknikte de önden bakıldığı zaman kuş mührüne benziyor. Ama yandan bakıldığı zaman farklı bir şey olduğu fark ediliyor. Gündüz kaplan mührü. El mührü çakrayı serbest bırakmıyor. Aksine onu enerji ve güç olarak kullanmak için vücudun içinde tutuyor. Bu bir çakra gövdesi olmayan füze tipi bir teknik yaratıyor. Bu mühür aslında dış aslanın mührü olan orijinal Kuijin mühürlerinden bir tanesine dayanıyor. Büyük köpek balığı mermi mührü. Kisame'nin kullandığı teknik bu mührü gerektiriyor. Tek elle mühür. Haku dışında Itachi gibi bazı kullanıcılar yüz el mührünün sadece yarısı ile su serbest bırakma tekniğini kullanabiliyordu. Byakugan mühürleri. Animede Byakugan'ı aktivasyonuna yardımcı olarak bazı varyant mühürler görüldü. Çoğu temel 12 mühürden bazıları ama birkaçı farklı. Mangada mühürler gerçekten birkaç kez kullanılıyor ama ayrıntılı olarak gösterilmedi bize. Fuma lanetli madala mühürleri. Animede Fuma klanı gizli teknikleri lanet madala için bir çeşitli el mühürleri kullanıyordu. Bunlar da onlar. Tornado yıldırım mührü. Naruto'nun bir filminde Ranke Tornado Lightning'i etkinleştirmek için bilinmeyen el mührü kullanmıştı. Bunu kimse anlamamıştı. Bu nedenle bir jutsu değil de el mührü olarak nitelendirilmiş. Şeytanların mühürleri ülkesi. Çok detaylı girmeyeceğim. Çok böyle hani bence gereksiz geldi ama böyle bahsetmek istedim sadece. Mühürleri bir filmde gördük. Dizi boyunca görülen olağan shinobiler tarafından kullanamayan benzersiz mühürler. Hiroko'nun fırtına serbest bırakma mührü. Yine Naruto'nun filmlerinden bir tanesinde kullanılan bir mühürdü. El mühürleri videosu da buraya kadardı. Başta da söylediğim gibi yorum yapmayı unutmayın. Bekliyorum yorumlarınızı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.